Sevgili gençler merhaba. Harika bir soruyla karşınızdayım. Arkana yaslan, dikkatlice beni dinle. Sorumuz şu şekil. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bire baktık. Bir numaralı cümle kurallı bir fiil cümlesi. B'ye baktık. İkinci cümle birleşik yapılı bir fiil cümlesi. C'ye baktık. Üç, üçüncü cümle devrik bir fiil cümlesi. D'ye baktık. Dört numaralı cümle bağımlı sıralı bir cümle. E'ye baktık. Ee, beşinci cümle birleşik yapılı bir isim cümlesi mi şeklinde soru sormuş bize. Baktık bire. Su milletlerin hayatında derin izler bırakan sözlü ve yazılı anlatılarda kendine hep yer bulmuştur. Kurallı bir fiil cümlesi midir? Fiil yüklemimiz fiil olduğu için ve sonda olduğu için biz ne diyeceğiz? Kurallı bir fiil cümlesidir. Çünkü burada yüklem yer bulmuştur. Dolayısıyla bu doğru. B'ye baktık. İkinci cümle birleşik yapılı bir fiil cümlesi. Birleşik yapılı ne demek? İçerisinde fiilimsi var mı? Fiil, e, fiil cümlesi ne demekti? Yüklemi fiil mi? Bakalım. Türk Edebiyatı'nda İslamiyet'ten önceki sözlü ve yazılı ürünlerden bu yana su, çeşitli kavramları simgeleyecek şekilde sıkça tercih edilmiş. Tercih edilmiş benim yüklemim. Tercih etmek fiildir. Dolayısıyla fiil cümlesi. Tamam mı? Lakin içerisinde fiilimsi var mı yok mu? Onu bizim birleşikliğimizi belirleyecek. Türk Edebiyatı'nda İslamiyet'ten önceki sözlü yazılı ürünlerden bu yana su çeşitli kavram, kavramları simgeleyecek ifadesinde ecek, acak fiilimsi ekidir. Sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla birleşik yapılı bir cümledir. C'ye baktık. E, kimi anlatılarda suyun kutsallaştırıldığı da olmuştur hatta. Ne diyor? Devrik bir fiil cümlesi. Devrik ne demek? Yüklemi sonda olmayan. Dolayısıyla burada sonda değil olmuştur benim neyim? Yüklemim. Fiil mi? Fiil. Dolayısıyla devriktir. D'ye baktık. dört numaralı cümle bağımlı sıralı. Bağımlı sıralı ne demek? Öğe ortaklığı olacak ve iki yüklem virgülle ayrılacak. Türk ve dünya edebiyatında önemli bir yere sahip olan Cengiz Aytmatov bu imge üzerine yoğunlaşmış. Bak birinci yüklemim virgül. Kimi zaman anlatıların merkezine bu kavramı oturtmuş ikinci yüklemim. Peki oturtan kim? Cengiz Aytmatov. Yoğunlaştıran kim? Cengiz Aytmatov. Dolayısıyla öz, özneler ortak. Özneler ortak olduğu için bağımlı sıralı diyeceğiz. E'ye baktık. beş numaralı cümle birleşik yapılı bir isim cümlesi. Birleşik neydi? İçerisinde fiilimsi var mı? İsim cümlesi neydi? Yüklemi isim mi? Aytmatov'da su çoğu zaman yaşama sevinci ve hayata bağımlılıktır. Bağlılıktır benim yüklemim. Bağlılık isim olduğu için yüklemi nasıl olmuş? Ek eylem alarak yüklem olmuş. Dolayısıyla isim cümlesi, lakin birleşik yapılı mı? Hayır. Burada yaşama sevinci ma eki var ama isim fiil eki değildir. Yaşama sevinci burada kalıcı ad olduğu için kalıcı adlar fiilimsi değildir. Bu söylenemez. Cevabımız Edirne. Yani birleşik değil, basit yapılı bir cümledir.